Emevi halifesi Abdülmelik bin Mervan'ın bir mektubu üzerine Hasan-ı Basri'den kendisinin kaza kader konusundaki görüşüyle ilgili ortada dolaşan şaibeler akabine halife mektupla kendisinden kaza kader konusundaki görüşünü soruyor. Böyle böyle senin hakkında böyle böyle bazı şeyler var. Senin kaza kader konusunda görüşün nedir? Biz senin iyi bir insan olduğunu biliyorduk gibi bu minvalde ve bunun üzerine iddiaya göre Hasan-ı Basri Abdülmelik bin Mervan'a mektup yazıyor. 10-15 sayfalık belki daha fazla bir mektupla cevap veriyor. Şimdi bu mektup Hasan-ı Basri'nin Kader Risalesi diye İslamoğlu'nun Türkçe'ye çevirmiş olduğu kitabı oluşturuyor. Evet, bu Kader Risalesi
Evet, şimdi genellikle Emevi halifelerinin, Ümeyye oğulları sülalesinin İslam dünyasında iş başına gelmiş olmalarını, hilafetlerini, otoritelerini Allah'ın takdirine bağladıkları şeklinde bir tespit var.
var, evet.
Yani Ümeyye oğulları diyorlar ki bizim sizin başınıza gelmemizi Allah takdir etti. Bu bizim irademizle de olan bir şey değil. Bizden sadır olan her ne varsa bu da Allah'ın takdiriyledir. Dolayısıyla sesinizi kesin oturun. Yaşadığınız şey Allah'ın takdiridir. Şimdi dikkat çekici bir şey var. Emevilerin Ümeyye oğulları soyundan gelen halifelerin tamamının böyle %100 cebir anlayışını çağrıştıran bir görüşü ümmete dayattıkları, böyle bu anlamda mutlak bir cebir inancını dayattıkları şeklindeki bu tespit, kabul edelim, oryantalistlere ait. Bu anlamda bizim kaynaklarımızda, İslam kaynaklarında Emevi otoritelerinin, sultalarının kendilerini Allah'ın takdiri olarak ifade etmeleri şeklindeki bu tespit bizim kaynaklarımızda var mıdır? Şimdi kaynaklara bakıyoruz. Birisi Kadı Abdülcebbar'ın Tabakatul Mutezilesi. Yani evet, Mutezile'nin böyle bir iddiası olduğunu söylüyor. İkincisi İbn Kuteybe'ye atfedilen El İmame ve Siyase. İbn Kuteybe'ye mi ait değil mi? Bu tarih içerisinde hep tartışılmış bir şey.
O da son derece şaibeli
Arkasından İbn Abdürrabih Rabbih El-İktül Ferid gibi.
edebiyatçı.
Evet. Bu yeterli midir? Yahut daha muahhar dönemlerde El-Makrizi gibi bir takım tarihçilerin bu meseleyi ucundan kulağından ele almış olmaları, Emevilerin mutlak anlamda bütünüyle böyle bir görüşe sahip olduklarını, ümmete bunu dayattıklarını ve ümmetin de bu konuda Hasan-ı Basri ya da birkaç kişi dışında, Mabed el-Cüheni gibi Kaderiye'nin reisleri dışında sesini çıkarmadığını, kuzu kuzu bunu kabul ettiğini söylemeye yeter mi? Şüphesiz yetmez. Ya bir kere bunu bir ilmi olarak tartışmak lazım. Emevilerin böyle mutlak anlamda bir iddiası var mıydı? Biz size Allah'ın takdiriyiz kardeşim, sesinizi kesin oturun.
Emeviler böyle bir iddiada bulundular mı? Birincisi bu, böyle mutlak anlamda. İkincisi, onlar böyle bir iddiada bulunduysa Hasan-ı Basri gibi ya da Mabed el-Cüheni gibi ya da Kaderiye'nin ilk reisleri işte Vasıl bin Ata vesaire gibi birkaç istisna dışında bu ümmet sahabenin genç kuşağının hayatta olduğu bir dönemden bahsediyoruz. Ne yaptılar? Ya bu dayatmayı kabul mü ettiler? Yoksa seslerini kestiler, korkularından sindiler, pıstılar, oturdular. Böyle bir şey mi var? Bu ezberi mutlaka sorgulamamız lazım. Bu ezber mutezili kaynaklarda yer alan ve oryantalistler tarafından da İslam tarihini kendi perspektiflerinden tabi tuttukları okumanın neticesi olarak elimizde sanki böyle mutlak tartışması yapılmış, sağlaması yapılmış, bitmiş bir şey gibi takdim edilen bu tespit doğru mudur, değil midir? Bunun bir kere bu ezberin tekrar tartışılması lazım. Bunu belirtmiş olalım. İkincisi, Hasan-ı Basri böyle bir risale kaleme aldı mı? Gerek Hasan-ı Basri'nin biyografisini zikreden kaynaklar, gerekse itikat konusunda senetli olarak kaleme alınmış eserler, hatta gerekse rivayet kitapları, bizim rivayet külliyatımız. Hasan-ı Basri'nin böyle bir risale kaleme aldığına dair bize bir tasrihat vermiyor. Yani Halife Hasan-ı Basri'ye senin bu konuda görüşün nedir, bunu bana bir yaz bakayım diye bir soruşturmaya tabi tuttu Hasan-ı Basri'yi, sorguya çekmeye kalkıştı. O da büyük bir özgüvenle, cesaretle detaylı olarak bir risale kaleme aldı ve ona gönderdi filan diye böyle bu tarzda kaynaklarımızda Hasan-ı Basri'ye atfedilen böyle bir şey görmüyoruz. Peki bu Hasan-ı Basri'nin böyle bir risale kaleme almış olamayacağını söylemeye yeter mi? Şüphesiz yetmez. Ortada böyle bir risale var. Hasan-ı Basri'ye bu risaleyi ait gösteren bir takım tarihi kaynaklar var. İlk dönem rivayet külliyatında görmesek de daha muahhar dönemlerde Hasan-ı Basri'nin böyle bir risale kaleme aldığı, bir risale kaleme aldığı diyelim daha doğru olur, zikrediliyor. Fakat araştırdığımız zaman Hasan-ı Basri'ye ait olduğu söylenen birden fazla risale var. Bu risalelerden birisini bu Resailül Adli ve Tevhid içerisinde Araplar bundan yıllarca evvel neşrettiler. O risale ile bu risalenin metnini, muhtevasını karşılaştırdığımızda arada ciddi farklılıklar olduğu görülüyor. Demek ki Hasan-ı Basri'ye ait olduğu söylenen bir tane risale yok. Birden fazla risale metni var. Bunlar muahhar kaynaklarda Hasan-ı Basri'ye atfediliyor ve muhtevalarında da ciddi tutarsızlıklar var.
Evet.
Bunlardan birisi Hasan-ı Basri'nin bir valisinin Hasan-ı Basri'nin mektubunu özetlemesi suretiyle halifeye gönderilmiş bir versiyonudur demek işi kurtarmıyor. Yani Hasan-ı Basri doğrudan kendisi halifeye bir mektup yazmışken daha sonra halifenin bir valisinin bunu özetleyip tekrar halifeye göndermesinin hiçbir izahı yok.
Evet.
Bu mantıki, ilmi bir izahı yok bunun.
Dolayısıyla neden bu risale İslamoğlu'nun Hasan-ı Basri'ye atfettiği bu risale gerçekten Hasan-ı Basri'ye aittir de diğeri değildir? Bunun bir kere nakli veriler dikkate alınarak tatminkar biçimde cevaplandırılması lazım.
Evet, burada Kader Risalesi'nin mevsukiyeti başlığıyla 74 ve 75. sayfalarda iki sayfalık izahat var.
Evet.
Kader Risalesi'nin mevsukiyeti hususu hakikaten Şehristani'nin de ifade ettiği gibi şaibeli bir husus. Zaten Şehristani bunu kabul etmiyor da. Ve Sünni kaynaklarda da biz zaten Hasan-ı Basri'ye böyle bir risalenin aidiyetini tasdik eden bir ifade onlarda göremiyoruz. Yani Kader Risalesi'nin Hasan-ı Basri'ye nispeti meselesi son derece şaibeli. İslamoğlu'nun Kader Risalesi'nin mevsukiyeti hususunda burada serdettiği delillere yahut gerekçelere baktığımız zaman o da sorular soruyor. Yani zaten sübutu sorulara yol açmış, şüpheye yol açmış bir şeyin sübutunu aksi yönde şüphelerle ispatlamak gibi bir tutarsızlık var.
Evet.
Bir defa bir risalenin mevsukiyeti önce o risalenin müellifine ait olduğunu gösteren, hemen müellifin arkadaşları, talebelerinden itibaren başlayan bir senet sebet sistemine dayanması lazım. Yani bir rivayet altyapısı olması lazım.
Evet.
Bir senetle nakledilmesi lazım. İki, bir muhteva yahut metin tenkidi olması lazım. Kader Risalesi'nin mevsukiyeti başlığı altında kayda değer bir metin, muhteva tenkidi görmedim. Hasan-ı Basri'ye senetle, sebetle nispet edilen, sahih senetlerle gelen, onun kaza kader hususunda ehli sünnetten hiç farklı düşünmediğini gösteren onlarca rivayet var. Bu rivayetleri alıp söz konusu kitabın muhtevasıyla karşılaştırıp bu soruya cevap vermesi lazım. Yani söz konusu senetli, sepetli, sahih rivayetlerde böyle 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 diyen Hasan-ı Basri'nin şu muhtevada bir metnin altına imza atması mümkün mü sorusuna cevap vermesi lazım ki bir metin tenkidi, bir muhteva tenkidi yapmış olsun.
Evet. Eyvallah.
Ama ben bu iki sayfada böyle bir muhteva ya da metin tenkidi de göremiyorum.